Aa,
Aman pardon. Halayı sakın üzme. Seninle konuşuyorum. Halayı üzme, bir problem istemiyorum.
Tamam.
Şey, benim beyaz spor ayakkabılarımı gören var mı?
Sesini yükseltmesene sen bana. Canım ne fark eder, bir şey giy işte.
Şey, e, ben yeşil tişörtümü de bulamıyorum.
Bulamazsın tabii üstünde.
Kırmızı kurdelen bununla ne güzel olur değil mi Aslı?
Onun modası geçti. Şimdi bantlar var.
Halacığım. Hop.
aa.
Dur bakayım. Ayağındakiler ne?
Ben bunları yıkadığımı hatırlamıyorum ama galiba çekmişler biraz.
Onlar benim sersem.
<laughs> Ne fark eder canım? Sen ayağına bir şey geçiriver demedin mi?
Ben şimdi bunları geçireceğim senin kafana ha.
Çocuklar beni şaşkına çevirdiniz vallahi. Kahvaltı etmeyecek misiniz? Kahvaltı etmeden mi gideceksiniz?
Ediyoruz halacığım, ediyoruz.
Oh! Aa! <laughs>
Kahvaltını yap, tamam mı?
Aman ha.
Ha, sen beni hiç dinlemiyorsun.
Benim kahvaltım tamam halacığım.
Dinliyorum.
Hadi.
Adam gibi kahvaltı yap
Hadi bakalım.
Tamam.
lütfen diyorum. Oh!
Ah.
Yolun açık olsun.
Adam hiç oralı olmadı ya. Ay çıldırtacak beni. Geç kaldım ya. Of. Of!
Meliha koş! Bak yeni kiracı geldi.
Ne bildin o olduğunu?
E tarife uyuyor da ondan.
Apartmana yaşlı bir kadın taşınınca içim sızlıyor seni ya. Kendimi öbür tarafa gitmiş gibi hissediyorum.
Çok geç kaldım, çok. Halayı üzme.
Bay bay.
Halacığım kendinize iyi bakın.
Ee, şey, Aslı.
Efendim?
Ee, şey, bir şey yapmaz değil mi?
Hah. Ha, anlamadım. Nasıl?
Yani hani...
Ha, ha, yok, merak etmeyin. Nazlı zararsızdır ama sakın korktuğunuzu ona belli etmeyin. Vahşileşebilir.
Ha. Ya.
Hı. Akşama görüşürüz. Ay, siz yine de dikkatli olun. Çok geç kaldım, çok. Oh! Aman! Aman pardon! Ah! Pardon! Ah, çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Ay! Aman! Ay, iyi misiniz? Pardon. Affedersiniz.
Biraz dikkatli olun genç bayan.
İnanın çok üzüldüm. Nasıl böyle bir dikkatsizlik yaptım bilemiyorum. İşiniz yok ya.
Hayır, hayır. Bu defa ikimiz de şanslıyız. Ama gelecek defayı bilemem.
Ya, bir şey çok affedersiniz.
Ah!
Bir daha böyle bir şey olmayacak gerçekten. Ben, ben çok özür dilerim.
Kabul edildi. Şimdiki gençler ne kadar aceleci. Oysa zaten hayat hızla akıp gidiyor. Evet.
Burası efendim, on iki numara.
Allah'tan düşüp bir yerini kırmadı.
Demek yeni komşunuzla biraz sert bir şekilde tanıştınız öyle mi? Artık akşam eve dönerken bir çiçek götürüp özür dilersin.
Ne güzel bir düşünce. Gerçekten çok iyi olur. Birazdan Hilmiye Hanım gelir. Ben odama gideyim.
Ha Aslı, bir akşam diyorum hala hanımı da alıp hep birlikte yemeğe gidelim. Yani şimdi tanışmasam olmaz öyle değil mi? Madem varını yoğunu size bırakmaya hazırlanan bir hanımefendi.
Bir akşam bize buyurun o zaman, hem tanışmış olursunuz.
Yo yo yo, bu sefer sıra bende.
Nasıl isterseniz, izninizle efendim.
Demek burası.
Örtüleri açmamı ister misiniz hanımefendi?
Evet, fena olmaz.
Nasıl, evi beğendiniz mi efendim?
Eh, idare eder. Zaten fazla kalacak değilim. Mobilyalı bir daire tutma fikrinden her zaman nefret etmişimdir.
Hanımefendi emrederlerse derhal kendileri için daha rahat edebilecekleri bir yer arayayım.
Hayır, hayır. Ben mutlaka bu apartmanda kalmalıyım. Burada boş bir daire bulmam bile bir şans. Evet.
Siz beni tanımadınız herhalde. Bu sabah merdivenlerde çarpışmıştık.
Ah, evet.
Özür dilemek için geldim. Kabul ederseniz çok sevinirim.
Ah, pekala. Hem özrünüzü hem çiçeklerinizi kabul ediyorum genç bayan. Umarım bir dahaki sefere daha dikkatli olursunuz.
Şüphesiz.
<laughs> Siz de yemek öncesi benimle bir aparatif alır mıydınız?
Ben rahatsız etmeyeyim.
Rica ederim.
İyi akşamlar güzel bayanlar. Hoş geldiniz hanımefendi. Apartmanımıza şeref verdiniz.
İyi akşamlar Serdar. İyi akşamlar.
Kim bu laubali çocuk böyle?
O bizim jigolomuz.
Neyiniz neyiniz?
Jigolo. Canım hani vardır ya.
Aman tanrım, ailelerin oturduğu bir yerde böylelerinin ne işi var?
Canım dert etmeyin, bir gün onun da ailesi olur.
Her neyse, girin bakalım.
Bütün komşularımız çok şirindir. Seniha Meliha kardeşler, Ahu abla, Serdar.
Ha, şu çocuk.
Hmm. Şimdi bir de siz.
Doğrusunu isterseniz benim kimseyle görüşmeye pek niyetim yok. Hayatım, çevrem çok farklı. Her neyse, siz evli misiniz?
Yeni evliyim.
Umarım mutlusunuzdur. Şimdiki gençler çok acele evlilik yapıyorlar, sonra da ayrılıyorlar.
Bu çok doğal ama değil mi?
Hayır değil. Bizim zamanımızda insanlar öyle oyun oynar gibi zırt pırt evlenip ayrılmazlardı. Evlilik kutsal bir kurumdu.
Hala öyle.
Ne dersiniz? Sizinki sonsuza kadar sürecek evliliklerden mi?
Bunu kimse bilemez Namigar Hanım. Özel hayatta evlilik kadar kutsaldır değil mi? Bu soruya cevap veremeyeceğim.
Bravo genç bayan, çok yerinde bir cevap verdiniz.
Ben artık gideyim.
Eh, misafirimize ayıp olmasın.
Misafiriniz mi var?
Eşimin halası bizde kalıyor.
Ya, sizin için zor olmalı.
Yo, ben aslında çok hoşlandım. Doğrusunu isterseniz gelmeden önce biraz çekiniyordum. Çok farklı birini bekliyordum nedense.
Nasıl birini?
Çok yaşlı, çok soğuk, çok gururlu, etrafındakileri küçümseyen birini.
Ama?
Ama çok tatlı, sevimli, tonton. <laughs> Hatta biraz da saf bir hanım çıktı.
<laughs> Şansınız varmış desenize.
Herhalde. Tekrar kusura bakmayın.
Rica ederim.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma adamım değilsin.
Hey, kadınım.